Merhaba arkadaşlar. Hidro işleyiş derslerimizde bir e, bunun main circuitlerinden e, sizlere konuşmak istiyorum. Bu pnömatik derslerimizde e, bir e, standart e, diyebileceğimiz bir e, devreler vardır. Mesela basic cylinder kontrollerimizde e, bunun e, üç iki e, valve'lerle, dört iki ile, beş iki ile bunları kontrol edebileceğimiz e, tabi double acting olsun, single acting olsun, bunları e, bunlar varımızdır. E, bir e, diğer e, devrelerimiz flow amplif amplification'dır. Yani e, debini e, arta, arttıran bir e, devrelerimiz vardır. Bunların da nasıl çalıştıklarına bakacağız. Yani signal inversion vardır. Biz e, signallarımızı e, çevirebiliriz. Ya e, normally open'den normally close'a ya tersine. Memory functionlarımız vardır. E, ve time delay e, circuit, e, circuitlarımız vardır. E, bunları ben e, isterim Festo'nun o yazılımından bir e, örnek e, yaparak e, başlayayım. E, arkadaşlar mesela bir e, benim bir kompresörüm olsun. E, burada bir e, double acting ile e, ben e, geçelim. E, çok da yormak istemiyorum e, bu e, konuda ve bir e, valve'im olsun. Bu valve'ı da iki yerine ben e, boşaltabilirim. Böyle e, boşaltmak istiyorum. Havaya gitsinler. E, ve böyle kompresörümle bu hatta gelebilirim ve böyle gidebilirim. Böyle gidebilirim. E, bu pardon. E, böyle e, tetikleme olsun ve yay dönüşü olsun. Ben e, bu hattımı çalıştırırsam tabii burada giderse gider, sen döner. E, ve bu benim e, direct control e, olarak tanınır. Ama bunu bir başka e, türde de yapabilirim. Bir e, indirect e, şeklinde de yapabilirim. Buradan çıkarım. E, bunu bu değil. Bir e, pilot hattına e, çevirebilirim. Bir hatta kalsın ve bu e, E, buna e, çevirmem için bir e, bu yayı, bu da elle e, kontrol edilsin. Ben böyle yaparım. Bunu e, e, ve bunu buna bağlarım ve bunu da tabi dışarı atarım. E, böyle bunu çalıştırırsam ben bunu vurdum, gitti. Yani böyle bir e, bunu da kontrol edeyim ve vurdum, gitti ve e, bir indirection e, olarak bunu e, kontrol e, edebilirim. E, bunu gibi ben e, bir e, hafızalı olarak da bunu bir memory function olarak da kullanabilirim. Nasıl? Buradan çıkarım. Bunu e, yay dönüşlü değil bir e, pilot e, hattına, pneumatic pilot olsun. Bunu e, diyelim ve bir daha bir e, valve getiririm. E, bunu buna bağlarım. E, bunu e, dışarı gitsin ve buna bağlarım ve e, bunu buna bağlayacağım. E, ve yine bir animasyona bakarım. Ben bunu böyle gitti. E, tabii bir biz adı unuttum. Burada yay dönüşlü olsun ve elle e, olsun. Yeni animasyona bakalım. E, size. Vurdum gitti. Vurdum döndü. Gitti. Döndü. Ben bunu yay dönüşle elememiştim ve ona göre de e, bir e, hata oluşmuştu. E, ben tabii bunu bir e, otomatikli olarak da yapabilirim. E, ben bunları e, sonraki e, derslerde e, bu e, yazılım üzerinde anlatmış olacağım. E, fakat e, bilmek istediğiniz bu standart devrelerinde e, devrelerinizdir. Bunlar vardır. Bunları bir bir hareket etmiş olacağız. E, birlikte e, tabi e, ilk e, konumuz Basic Cylinder Control e, oldu. Ve tabi bunun memory function e, ve flow amplification time delay nasıl olacaktır e, ve tabi e, süratlerimiz ve hızlarımızı nasıl kontrol edeceğiz, basıncı nasıl kontrol edeceğiz, bunlara bakacağız. E, ileride e, umarım e, hoşunuza gitmiştir. Hoşçakalın.